Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, yeni keşfettiğim bir oyun bul- buldum. Yani yeni keşfettiğim bir oyun oynayacağız. Hem de ünlü kişiler bunun reklamını falan yapmıştı. Hatırlıyorsunuz bas Kafa Topu iki oynamıştık. E, videom, bir videomuzda. Şimdi Kafa Topu ikinin yani yaptığı, başka bir yaptığı e, basketbol arena oynayacağız. Of of, ses çok fazla, bekle hemen kısıyorum. Bekleyin. Takımın adı. Takımın adını ne versem? Tabii kanalımın adını vereceğim. Xproiso. Tamam. Devam et. Takım adım. Tamam, yaptım. Ee, şimdi sesini kısayım. Tamam. Sesini kıstım. Şimdi bu da aynı Kafa Topu iki gibi ama basketbol, yani basketbolumsu. Basketbol gibi. Güzel bir oyun. Güzel bir oyun. Ee, basket basketbolun işte Kafa Topu ikinin futbolun şeyini yapmışlar, basketbolunu. Şimdi böyle böyle hop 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 atalım golümüzü, tamam. Basketimizi, golümüzü diye alıştım. Burada da aynı Kafa Topu ikideki gibi aynı böyle şeyler var. Buzlamadır, öyle şeylerdir. Onlar gibi enerji şeyler var. Ee, süper güçler var. Bekleyin, alalım topu. Hop. Hızlı koşma falan var. Şöyle gidelim. Smaçımızı basalım, tamam. Bu maçı kazandık herhalde. Öyle gözüküyor çünkü. Hop, bir smaç daha. Bu da güzel bir oyun. Özel güçler falan var yine. Koşabiliyorsunuz da. Hop. Aa, attı. Ee, blok falan yapabiliyoruz. Hızlıca koşup mesela bak attım. Yukarı zıplayıp el işaretini kullanınca blok yapılıyor. Bekleyin. Oyuncu değiştireyim. Tamam. Gelsin üzerime, hop. Koşarak geçeyim. Bir smaç daha basalım. Smaç kesin sayı oluyor. Şöyle hop attı basketi. Uzaktan da atabilirsiniz böyle ama yukarıda gördüğünüz enerji, yani bak mesela hatta enerjisi gidiyor ama. Bekleyin. Oyunu kazandık. Böyle hareket hareket yapıyoruz. Aynı böyle şeyler var. İşte böyle şey var. Ee, kutu geldi mesela. Bir tane sandık geldi. Burada da oyuncular var. Evet. Kasa açılımı yapalım bir tane. Şunu bir açalım. Kasa açılımı yapalım hem ilk. Açtım. Rooney çaylak kartı. Ee, yeni karakterler falan gelebiliyor, gelebiliyor bunda. Ücretsiz bir şey varmış. Bir tane daha kutu açalım hemen. Altın verdi, elmas verdi. Aa, yeni bir şey verdi sanki. Ha, yok yok. Özel güç vermiş. Tamam.
Evet, şimdi çıkalım, bir etkinliklere girelim. Tamam. Toplam bir tane daha kasamız geldi. Bu kasayı da hemen bir açalım. Evet. Evet. Tamam. Etkinlikte bir maç yapalım. Bu da Kafa Topu ikinin yani yaptığı Masomo sponsoruyla yaptığı yine başka bir oyun, basketbol oyunu. Güzel. Güzel bir oyun bence. Sevdim ben. Ama ben şeyi çok sevmedim ya. Mesela nasıl diyeyim? Bütün her attığımız basket oluyor. Yani bizim açımızdan da iyi ama her şey mesela atıyor adam ta oradan atsa girecek yani, basket girecek. Tamam, attık. Tamam, atamadı. Enerjisi olduğu için oradan hop koş. Bir tane smaç basalım. Tamam.
You serious?
Enerjim olmadığı için smaç basamadım. Ta oradan atacaktı şimdi bak. Hop atalım. Tamam. Süper. Hop attı. Ben niye oyuncu değiştirdim anlamadım. Tamam, gel gel. Gel üzerime gel. Gel. Ne el kol yapıyorsun lan? Tamam, bunu da attım. Bu maç da bizim herhalde. Üçlük attı. Ben de üçlük istesem atarım. Ah, ne artistik yapıyorsun? Bak. He, attın ha. Şu an attın ha. Gel gel gel. Anam, tamam. Şurada bir, bir tane smaç, bir tane daha basalım. Tamam. Şimdi oyuncu değişikliği falan var. Oyuncu değişikliği falan var işte enerjisi bitince. Tamam. Maçı da kazandık. <laughs> Ağla ağla ağla. De böyle direkt böyle saçları falan değişiyor. Ben bir kere bastım mesela. Takımım diyelim. Ee, şuna bir tıklayalım. Bu neymiş? İyi bir şey, tamam. Topla. Tamam. Şimdi bakın mesela ben şuna bastım. Saçı normalde böyle değildi ama öyle oldu. İki tane oyuncum var. Süper güçler falan var işte. Aynı öbür kafa topu ikide, ikideki gibi. Hmm, tamam, şuna bir basalım. Artı kaç saniye dedi? Oo, iki buçuk mu? Cık, az bence. Tamam. Bir maç daha atalım. Ee, evet. Rakip bulundu. Bunu da oynayalım. Siz de yükleyebilirsiniz isterseniz. Yüklemek isteyenler yükleyebilir. Ama bunun oyuncusu farklı. Güzel birisine benziyor. Ama değiştirdi oyuncu. At bakalım şunu canım bana. Evet. Şöyle bir kalk. Aha, tamam.
Hop bir smaç basalım. Şimdi öbür karaktere geçelim. Ben tasarruflu kullanıyorum oyuncularımı. Bu hemen direkt küçük enerjisi gidiyor, hemen değiştiriyor. Evet. Bir blok. Ah, yapamadım. Nasıl yükseliyor lan öyle o? Gel gel. Hop geçtim. Aldı lan. Şerefsiz. Hop bam. Bir üçlük daha atalım, tamam. Allah attı ya lan. Ama maç bende kesin. Gel gel hop. Biliyorum. Tamam, zaman geçir. Ne yapıyorsun? İyisin. Kara oyuncu. Hop bam. Tamam, bu maç bizimdir. Son tamam. Bu üçlüyü de atalım. Yok, ikilikmiş. Bunu da alalım. Hop atalım bunu da. Bence iyi oynuyorum ya. üç üç el oynadık. Üçünü de kazandık. Ye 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 ye. Ağla ağla. Küçük düşürücü hareket. Bu oyunu yükleyenler bana yazabilir. Yine oynayabiliriz. Bir tane daha sandık açayım mı ya? Arkadaşlar e, bu videoda bu kadar olsun. Eğer videoyu beğendiyseniz aşağıdan like atıp e, abone olma tuşuna basmayı unutmayın. Görüşürüz.